Selam börekler. Bugün Sonic Speed Simulator'ın kaçıncı bölümü ya? Üçüncü bölümü galiba. Aynen. Üçüncü bölümündeyiz. Bugün iki rebirth yapacak. Bayağı hızlandık. Tails aldık. Bir sürü şeyler yaptık. Ben video dışı Tails aldım. Rider Sonic kodla aldım. Neden? Çünkü neden olmasın. Bugün normal Sonic'i Knuckles'ı alabiliriz. Knuckles'ı almak biraz zor ama bilmiyorum. Neyse, bugün rebirth yapacağız. Ve hazır mıyız? 3, 2, 1, bam. Aha. Şimdi baştan başladık. Şimdi daha da iyi gelişeceğiz. Evet. Şöyle. Biraz hızlandım ya sanki. Oyuna ilk başladığımızda bu kadar hızlanmıyorduk. Bu kadar hızlı gelişmiyorduk. Şimdi biz bir 15-20 level olmamız lazım. Hatta bizim 25 level olmamız lazım. Çünkü Emerald Hills diye bir harita var. Orayı açmamız lazım. Orayı açarsak Knuckles alabiliriz. Evet. Knuckles'ın olduğu yer Emerald Hills. Oradan Knuckles'ın kartını alacağız. Ondan sonra da Knuckles'ı almış olacağız. Burayı da tabii ki de yapamıyorum. Aa, pardon pardon, yapıyorum. Bakın arkadaşlar, yaptım. Heh, tamamdır. Ender'in hareketini yaptığımıza göre artık şu Green Hill Obby'yi girelim. Bence tam zamanı değil de neyse. Evet, biraz fazla hızlı olduğum için biraz fazla yavaş olmamız lazım. Biraz yavaş olmamız lazım direkt. Bam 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 bam. İşte bu. Bam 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 bam. İşte bu. Oh yeah. Yeşil ile geri dön. 25 level olmamız lazım. Hemen 16 level olduğumuza göre 25 level bence hızlıca oluruz yani. Neden olmayalım? Şöyle hızlıca geçelim. Hızlı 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 hızlı. Daha Knuckles alacağız. Hadi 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 hadi.
Daha Knuckles alacağız. Bir sürü şey yapacağız. Normal Sonic'i de almaya çalışırız. Zaten burada galiba. Dur bir bakayım. Altında yazıyordu. Aynen, Yeşil Hill yazıyor. Burada Sonic var ama Sonic'i belki bulamayız. Çünkü ben YouTube'dan falan baktım Knuckles'ın nerede olduğunu ve ayrıca diğer hesabımda Rider Sonic var. Normal Sonic yok. O yüzden yerini de bilmiyorum. O yüzden bugün Sonic'i alamayabiliriz ama Knuckles'ı alırız ya. Ama ben Tails'ı seviyorum ya. Bence Tails en iyi karakter. <laughs> Ben seviyorum. Şöyle gidelim. Bugün 2 rebirth olduk ve belki de 4. 5. bölümde kaç rebirth olacağız? 7 rebirth olur muyuz? Olmamız biraz zor ama. Ho. Alamadık ya. Ho. No, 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 no. İşte bu. 25 level olduk. Şimdi Lost Valley'e gideceğiz. Lost Valley nerede? Bakalım şöyle. Yok, buradan değil. Buradan değil diyordu. Aynen şurada Dünya 2 yazıyor üstünde. Oo, işte bu. Lost Valley Obby. Gir kardeşim. Evet. Ve hazır mıyız? Allah Allah diyerek dalıyoruz. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum nedense. Çünkü neden olmasın ve öldüm. Şöyle. Oo. Bam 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 bam. Oo, bam. Tamam. Emerald Hills haritamız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Emerald Hill'e gideceğiz. Ama ondan önce Lost Valley'e bir bakalım. Aslında ben Lost Valley'i dün birkaç gün önceki videomda görmüştüm. Ama olsun. Özledim ve Lost Valley'i. Orta da güzel ya. Yeni kasılma yerimiz burası abi. Ama Emerald Hill de kasılma yerimiz olabilir. Şöyle. Burası çok güzel level kastırıyor. Ama Emerald Hill'de bakacağız. Belki de çok az XP kazandırıyor. O zaman Emerald Hill'den Knuckles'ı alırız. Sonra Lost Valley'e geri döneriz. Daha ne yapalım? Evet. Şimdi obimizi tamamlayacağız. Hop. Şuraya gel.
Hop. Şuraya gel. Normalde ben kendi hesabımda ilk baştan direkt buraya geliyordum. Çünkü çok hızlıydım. Ama bu hesabımda o kadar da güçlü değilim. O yüzden demiyoruz. Hop. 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 Bam. Emerald Hill'de git bakayım. Girt bakayım. Girt. Rozet 5 mi? Kaç tane rozet? 4 tane rozet mi aldım ben ya? Ben bir tane sanıyordum. Bir de 3 tane sandığımız var. Bakalım. Yüzük çıktı. Benim zaten yüzüğüm vardı. Boş. Güzel. Güzel bir şey çıktı. Bu yine güzel bir şey çıktı. Oğlum ben bugün çok şanslıyım arkadaşlar. Zortladık ilk baştan ya. İlk baştan zortladık. Mıknatıs şeyi aldım artık. Mıknatıs gibi bütün XP'ler bana gelecek. Şöyle. Bütün XP'leri alayım. Knuckles nerede kardeş? Helikopter. Hobam. Uy, bir sürü level kazandım. Aha, Knuckles'ın olduğu yer burası. Yalnız buraya çıkamadığımız için büyük ihtimal Knuckles'ı bugün almamız biraz zor. Yani biraz daha level kasarsak demek istiyorum. Buradan Knuckles'ı alacağız. Allahu Ekber. Kamera bozuldu. Dur be. Oğlum kamera bozuldu. Ben bir oyundan çıkıp yeniden gireyim bence. Çünkü göremiyorum ve ayrıca sanırım orası Knuckles'ın yeri değil. Ben karıştırdım. Neresi oğlum ya orası? Heh, burası galiba. Neyse ben bir oyundan çıkıp geri gireceğim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Emerald Hill nerede kardeşim? Heh, Emerald Hill burada. Bam, girdik. Bugün Knuckles'ı alacağız. Sonra biraz XP toplarız belki. Bitti kardeş. Deriz.
Girmiyor mu ya? He, girmiyormuş. Şimdi biraz hızımı alayım. Oo. Anlamadım. <laughs> Evet. Mükemmel bir atlayış. Şimdi bu Knuckles'ın yeri nerede kardeş? Burada mı? Allahu Ekber, oyun kastı. He, burada değil. Ben diğer hesabımda almıştım. Farklı bir yerde. Bu arada arkadaşlar ben Roblox'u hep telefondan oynuyorum. Bilgisayardan oynadığım çok az oldu. 8 kere falan bilgisayarda oynamışımdır. Diğer bütün hayatım, diğer bütün Roblox oynayışlarımda telefonda oynadım. Söyleyeyim. Hiç de bilgisayardan video çekmedim ayrıca. Bütün videolarım telefondan kardeş. Şimdi burası mı ya? Hala buradan şüpheleniyorum ama. Aynen abi burası ya. Ben karıştırmışım. Burası. He yok, burası. Buraya gerçek eminim. Gerçekten burası. Mı? Ya tamam fikrimi değiştiriyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Atla şuraya ya. Bir türlü atlamıyorsun kardeşim. Şuradan yapsak. Ay çok erkendi. Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya. Bu neydir kardeşim?
Ya çıkmaya çalışıyorum ama olmuyor. Olmuyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Bir de şuradan deneyeyim. Deneyim. Yok abi, buraya çıkmak imkansız gibi bir şey ya. Uf, Allah'ım yarabbim. Buradan çıkabiliyor. Aferin oyuna. Oyun en sevdiğim oyun. Buna çıkabiliyorsak. Yok abi, çıkılmıyor. Püh sana oyun ya. Ya atlanmıyor ya. Neyse, bugün ben Knuckles alamayacağız kardeşim. O bir sonraki Sonic Speed Simulator videosunda. Bu ne ya? Ha, Snow Valley diyor. 5 Rabbit diyor. 5 Rabbit biraz fazlaymış ama. Neyse, inşallah alırız. Ne yaparız yani. Bir 5, bir 80 yıl sonra yaparız. Şöyle. Gidelim. 60 level olayım bırakacağım kardeş. Vallahi 60 level olayım bırakacağım. Bu ne ya? Kesin oyunu atacak. He, atmadı, tamam, güzel. Aferin oyun. <laughs> Zaten atsaydık tekrar girerdik ya. Hadi. Bir şey çıksın. Oo, güzel bir şey çıktı. Mıknatıs mı bu? Herhalde daha çok veriyor ya, neyse. Daha çok veriyor elmaslar. Anladığım kadarıyla yani. Dü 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 dü. Şöyle. Şöyle gidelim.
Oğlum 60. Levele gelmişim. Daha yeni fark ediyorum ya. Neyse. Ben şöyle biraz daha toplayayım. Bir 65 ya da 64 olalım. Videoyu bitirek. Şöyle. Bu XP'ler acaba kaç kaç veriyor? Oğlum 67 olmuşum. Daha yeni fark ettim ya. Neyse. Şu sandıklara bakalım son kez. Son kez şuralara bakalım. 100. seviye, Allah rahmet eylesin. Şunlara bakalım. Yarışma falan. Bugün yarışmaya katılmadım çünkü nedense canım istemedi. Burada ses ayarları falan var. Neyse. Bu videonun burada sonuna geleyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.